Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Türkiye'de en çabuk unutulan bir siyasi parti lideri var. Aslında bu siyasi parti lideri Türkiye doğumlu da değil. Az çok tahmin edebiliyorsunuz bunun kim olduğunu. Yorumlarda da belirtirseniz iyi olur. Geçen gün bir tüyo vereyim, bir ipucu da vereyim. Bakalım kim bilecek. Geçen günde Mustafa Sarıgül'ü, CHP'li Mustafa Sarıgül'ü Silivri cezaevinde kendisini ziyaret etmişti. Kendisi de Mustafa Sarıgül'üne 63 gündür hukuksuz bir şekilde burada tutuklanıyorum. Yakında açlık grevine gireceğini dile getirmişti. Yorumlar gelmeye başladı bu arada. Biz veren Ümit Özdağ sevgili dostlar. Tokyo doğumlu Ümit Özdağ'dan da bizim de bir önerimiz var. Eğer açlık grevine girecekse açlık greviyle bir başarı elde etmeyeceğini dile getirelim. Hiç kendini yormasın. Bana göre Metin Güneş olarak, bir Kürt olarak çağrıda bulunuyorum. Ümit Özdağ mutlak suretle ölüm orucuna girmesi gerektiğine inanıyorum. Eğer ölüm orucuna girerse 80 gün içinde cezaevinde çıkacağını düşünüyorum. Çünkü muhakkak sağlık sorunları yaşar. Sonra ambulansla Silivri cezaevine gider ve kendisini hastaneye kaldırırlar. En azından eylemin bir amacı olur diye düşünüyorum. Mesela yeni bir açıklama da var. Yani açlık grevine nasıl gireceğiyle ilgili gerçekten şaka gibi. İlk açıklandığı zaman zaten açlık grevine gireceğini düşünmüyordum. Yeni bir açıklamada bulunmuş. Diyor ki cezaevi yönetimden yemek almayacağım. Odamda bulunan yiyeceklerden ölmeyecek kadar yiyeceğim. Sen açlık grevine girmiyorsun Ümit Özdağ. Sen resmen rejim yapıyorsun. Zayıflamaya çalışıyorsun. Açlık grevi böyle olmaz. Yani gerçekten açlık grevi böyle olmaz. Bizim çağrımız, özellikle Ümit Özdağ çağrım benim mutlak suretle ölüm orucuna girmesi. Yani akıl vermek bizden, uygulayıp uygulamamak kendisine kalmış. Çünkü Zafer Partiler kendisini çok özlemişler. Yaklaşık 66 gündür cezaevinde gerçekten ülkede bir huzur hakim olduğunu görüyoruz. Onun için Ümit Özdağ'ın da mutlak suretle eğer özgürlüğüne kavuşacaksa, ölüm orucuna girerse kavuşacağına inanıyorum. Bakın mesela bugün Zafer Partisi Başkan Vekili Ali Yenişehirlioğlu Silivri cezaevine ziyaret ettiği Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın kendi el yazısı yaptığı açlık grevi açıklamasını paylaşmış. Açlık grevi açıklamasında Ümit Özdağ demiş ki iftarı ve sahuru Ramazan'dan kalan son 3 günde de hücremde kantinde mi aldığım malzemeyle yapacağım. Bayram ve sonrasında cezaevi yönetimde yemek almayacağım ve odamda bulunan yiyeceklerde ölmeyecek kadar yiyeceğini söylemiş. Dedim ki arkadaşlar yani şov yapıyor, gündeme gelebilmek için şov yapıyor. Gerçekten eğer iradesi varsa, Eğer gerçekten Türkiye'de güçlü bir siyasetçi olduğunu ispatlamak istiyorsa bana göre Ümit Özdağ'ın bir an önce avukatları aracılığıyla, parti yetkilileri aracılığıyla açıklama yapması ve ölüm orucuna başlaması benim tavsiyemdir kendisine. Eğer ölüm orucuna başlarsa başarı elde edeceğini şimdiden paylaşayım. Ümit Özdağ da ölüm orucuna eğer başlarsa biz de onu buradan alkışlayacağız. O bir Kürt olarak alkışlayalım. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Ümit Özdağ ölüm orucuna girmesiyle beraber alkışlayacağız ve destekleyeceğiz. Bakalım Ümit Özdağ gerçekten bizi dinleyip veya bizim ona göndermiş olduğu mesajı alıp ölüm orucuna girecek mi girmeyecek mi gerçekten merak ediyoruz. Başka videoda görüşmek dileğiyle demeden önce arkadaşlar bu videoyu beğenelim. Yorum kısmına da muhakkak yorum yazalım. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.